Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda bir tiyatro oyunundan bahsedeceğim size. Asgari ücret tiyatrosundan bahsedeceğim. Önümüzdeki günlerde Asgari Ücret Belirleme Komisyonu toplanıyor. İşveren sendikalarıyla hükümet temsilcileri bir araya gelip yeni asgari ücreti belirlemeye çalışacaklar. Her zaman olduğu gibi çaylar içilecek, kahveler içilecek. Birinci görüşmeden zaten bir olumlu netice çıkmayacak. Kapalı kapılar arkasından bir sürü dolaplar dönecek. İkinci görüşmeye geçilecek. Bir hafta sonra tekrardan bir şey çıkmayacak. Bir hafta 10 gün sonra tekrardan buluşacaklar. Yine çaylar içilecek, kahveler içilecek. Yine bir şey çıkmayacak. En sonunda bir aya yakın süreyi geçtikten sonra da zaten hükümetin belirlemiş olduğu asgari ücret de 2022 senesi itibariyle yürürlüğe girecek. Peki diyeceksiniz ki görüşüyorlar. Yani bunun neresi tiyatro diye sorabilirsiniz doğal olaraktan. Kendi maaşlarına gelince tak diye bir kalemde zam yapanlar ya da herhangi bir şeyin elektrik, doğalgaz, herhangi bir ürüne ya da yakıt fiyatlarına anında zam yapabilenler asgari ücretliye gelince böyle bir tiyatro oynayacaklar. Zaten kendileri belirleyecekler asgari ücreti de hükümetin belirlemiş olduğu rakam olacak. Peki bu işin bir çözümü var mı? Tabii ki var. Her sorun olduğu gibi bir sorun varsa mutlaka ki bir çözümü de var. Bir kanun maddesiyle aslında bu işler çok rahatlıkla çözülebilir. Nasıl mı? Milletvekili, bakanların ve cumhurbaşkanlarının maaşını asgari ücretin 10 katı, 20 katı, siz bu rakamı onlar belirlesin, çok sorun değil. 30 katı da olabilir. Zaten 30 katı şu anda. Bir limit koyarsınız. Kendi maaşlarına zam yaptıkları zaman otomatikman asgari ücrete de zam yapılmış olur. Zaten şunu da belirtmeliyim. İşverenin bu maliyet yükü, 2022'deki maliyet yükü bize önümüze yeni zamlarla gelecek. Bunun yanında da hükümetin yapacağı zamlarla zaten bu verdikleri zam 2 ayın sonunda ya da 3 ayın sonunda bizden alacaklar. Peki gelelim asgari ücret ne olacak? Ben size tam rakam da söyleyebilirim. Benim tahmin ettiğim enflasyon oranına göre hesapladığım zaman %27 gibi bir zam oranı bekliyorum. Yani bu da 3555 lira gibi bir rakam yapıyor. Ben bu rakamı bekliyorum. 50 lira aşağısı olur, 50 lira yukarısı olur. Benim tahminim bu yönde. Diğer videoda görüşmek üzere.